Bugün şönt dinamonun yüklü çalışma ya da dış çalışma dediğimiz deneylerini gerçekleştireceğiz. Bu amaçla öncelikle şönt dinamomuzun gerilim verilme durumunu sağlamamız lazım. Şönt bağlantıyı gerçekleştirirken gördüğümüz gibi ND uçlarından gerilimi aldık. Bir reosta üzerinden, ampermetre üzerinden uyartım sargısına ne yaptık? Paralel olarak bağladık. Buradaki gerilimi buraya reosta üzerinden ve uyartım ampermetre üzerinden bağladık. Bu ikinci ölçü aletinde de şönt dinamomuzda elde ettiğimiz gerilimi göreceğiz. Burada da bizim yük akımını görmüş olacağız. Şimdi gerilimi vermeye başlıyorum ve ayrı bir şönt motor üzerinden gerilimi vererek ne yapıyoruz? İstediğimiz devir sayısında döndürücü makinemizin çalışmasını sağlıyoruz. 1500 RPM düşünüyorum. Aşağı yukarı oldu. Biraz şu anda baktığımız var. Şöyle yapacak olursak bizim şönt dinamomuzun normal şartlarda uyartım akımını vermediğimiz zaman gerilim verebildiğini görüyoruz. Şu anda gerilim veremediğini görüyoruz. Reostamızı ayarladık. Devir sayısını biraz daha azaltma gereği hissettim. Çünkü 1500 RPM devir sayısı biraz fazla gürültülü olduğundan video sesi için uygun olmadı. Şu anda uyartım akımı çekmediğimiz zaman gördüğümüz gibi ancak çok küçük bir Hatta şöyle yapacak olursak ölçü aletimizde remanans gerilimimiz çok düşük bir remanans gerilimimiz mevcut. 2 volt civarında. Belki birazcık daha reostamızda daha oynamadık tam. Şu anda gerilimi şimdi reostamızın evet, reostamızı oynatarak yavaş yavaş dinamomuzun gerilim vermesine sağladık. Şu anda 120 volta çıktı. Uyartım akımımız 3.1 amper. Birazcık daha gerilimizin şönt motorun devir sayısını biraz daha arttırmamız gerekiyor. Uyartım akımı yeterli arttırabilmek için. Bundan sonra artık uyartım akımında daha fazla bir artış oluyor. Bu bizim aslında herhangi bir yük akımı olmadığı için E0 EMK'sıdır. Şu anda sonrasında yük akımını çekmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi şu an 0,30 amper olduğu zaman herhangi bir gerilimde çok büyük bir düşme olmadı. 0,6 amper olduğu zaman gerilimde biraz daha düştü. 0,97 98 amper civarında gerilimimiz 150 volt civarında. Akımımızı arttırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi düşme devam ediyor. Akım 1.17 oldu. Gerilimdeki düşme devam ediyor. 1.45 1.43 amper olduğunda 142 volta düştü. Şönt dinamomuzun gerilimi.
Hatta biz bunu yani büyük bir cesaret gösterelim. Kısa devrede gerilimi ani olarak düşürebildiğini buradan, yani çok daha büyük akımı da yaptığımız zaman gerilimdeki ve düşmeleri göreceğiz. Gördüğünüz gibi gerilim çöküyor. Bakın 157 volt. Biz ani olarak yük akımıyla yüklediğimiz zaman gerilimde çökme meydana gelmektedir. Bu kendinden uyartılımlı makinelerin bu özelliklerinden yararlanarak özellikle geçmişte kaynak makinelerinde sıklıkla kullanılmışlardır. Gerçekleştirmiş olduğumuz şönt uyartımlı dinamonun yüklü çalışma deneyinde endüvide endüklenen E0 EMK'sı yük akımı olmadığı zaman olduğu gibi dış devreye yansımaktaydı. Ama yük akımını tam olarak geçirdiğimiz zaman U çıkış gerilimi ya da etiket gerilimi ne yapmış oldu? Dışarıya yansımış oldu. Bu aradaki delta U farkı, yani bu endüvi direnci, endüvi reaksiyonu ve uyartım akımının azalmasından kaynaklanan gerilim farkı kadar azalma sonucunda bu U değeri elde edilmiş oldu.